Var. Şimdi İntegral Menkul Değerler'den Emre Çayırlı'ya gidiyoruz. E, merhabalar Emre.
Merhaba, yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. E, şimdi yarın Mario Draghi'nin günü. E, Euro dolardaki beklentilerde bir değişiklik oldu mu? E, dolar endeksinde de yine seksen yedinin, seksen yedinin üzerine tutunmaya devam ettiğimizi görüyoruz. E, nedir son durum?
Evet, dolar tarafındaki kuvvetlenme ve Avrupa'dan gelen zayıf veriler Euro doları hala aşağıda tutmaya devam ediyor. yirmi beşin üzerine çok fazla çıkamadık. Bu kapsamda Avrupa Birliği Merkez Bankası'ndan gelecek açıklamalar, Draghi'nin yapacağı açıklamalar biraz daha ön planda olacak ilerleyen günlerde. Aynı zamanda tarım istihdam değişimleri de gelecek çarşamba ve cuma günü Amerika'da. Eğer olumlu veriler görürsek yirmi beş aşağısında yirmi üç elli destek bölgesine doğru bir sarkma yaşanabilir. Teknik olarak baktığımız zaman paritede bir yirmi altı ile bir yirmi sekiz elli arasında bir omuz baş omuz formasyonunun kırılmış olduğunu da görüyoruz. Bundan dolayı da aşağıda yirmi üç elli seviyesi ana destek olarak ilk etapta takip edebileceğimiz bölge.
Peki Emre, tarım dışı istihdam verisi cuma geliyor e, ama bu altın e, altın fiyatlarındaki hikaye sence e, Avrupa'dan gelen tahminlerle bir nebze değişti mi, kalıcı mı, nedir görüşünüz?
Açıkçası Amerika'dan geçen hafta F O M C toplantısından sonra dolar tarafındaki kuvvetlenmeyle ve altında geri çekilme yaşamıştık. bin yüz seksen aşağısında fiyatlanması önemli altının. Aşağı yönde bin yüz altmış bir ve bin yüz elli altı destek bölgelerini oluşturuyor ama burada teknik olarak yine dört saatlik grafiklerde de görülebileceği üzere bir ters bayrak formasyonumuz var. Eğer tarım istihdam verileri de olumlu gelip, e, doları desteklerse kırılmayla beraber tekrar bin yüzlere doğru bir geri çekilme içerisine girebilir. Dikkatli olmak gerekiyor. Ay sonuna doğru ise İsviçre'de yapılacak referandum altın fiyatlarına destekleyici olarak karşımıza çıkabilir biraz da.
Emre, son olarak dolar T L'deki gidişatı da soralım. E, piyasa beklentisi bir yirmi bir yirmi üç arasına e, sıkışmışlık. E, buradan e, iki özür dilerim. E, buradaki hikaye, değiştirici hikaye ne olur?
Moody's'den gelecek açıklamalara bakmamız lazım iç piyasa için. Bugün içerisinde çok yatay hareket ettiğini izliyoruz BIST'in. Buna bağlı olarak sabah saatlerindeki yükseliş biraz geri çekti aslında pariteyi T L'deki kuvvetlenmeyle. Ama yine tarım dışı istihdam değişimine bakmamız gerekecek. Çünkü dün Amerika'da açıklanan verilerin olumlu gelmesiyle iki yirmi dört test etmiştik. Eğer tarım dışı istihdam dataları da ilerleyen günlerde olumlu gelirse tekrar iki yirmi beşlere doğru bir alım kuvveti de görebiliriz dolar Türk lirasında.
iki yirmi beş diyorsun. E, teşekkür ediyoruz Emre Çayırlı'ya. Akıllı Paranın sonuna geldik. E, bayrağı devrediyoruz. Hande Demirel'le piyasa hattı başlıyor. Görüşmek üzere yarın.
Akıllı yatırımcıların tercihi Saxo Capital Markets sundu.